Çok memnun oldum.
Eğitim müdürüyüm.
Çok memnun oldum hocam.
Duvarın altından çıktım sayın vekilim.
Ay.
Çocuklar kapının arkasında kalmış. Dolap yıkılmış.
Ay.
Şükürler olsun yine.
Ay.
Yapı stoğumuz iyiymiş yani. Tamamen çökmemişiz.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Başsağlığı diliyorum.
Sağ olun.
Allah yardımcımız olsun.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ama sahada olan sizsiniz. Allah sizlerin daha fazla yardımcısı olsun inşallah.
Şükürler olsun. Yaşadığımıza şükürler olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun her birinizden.
Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun.
Kimse gelmedi. Ölüler var, çıkarmıyorlar. Millet kokmuş içeride. Soğuktan çocuklar donuyor. Beni bu çadıra 2 gün oldu. Ben yazıldım. Suriyelilerin hepsi oturuyor. Beni bu çadıra koymuyorlarmış. Neymiş? Sağlık yapacaklarmış Milli Eğitim. Bir tane daha kur o zaman yan tarafına çadırı. Biz diyoruz verin götürek boş yerlere biz kurak. Onu bile vermiyorlar. Biz bir çadıra mı meraklıyız? Suriyelilerden bir şey kalmadı ki ne? Herkesin elinde gördüğünü kaçırıyorlar.
Allah başkanım aynı biz de o dertteyiz. Ayrı yapsalar, bizimkileri ayrı yapsalar.
Rezil olduk ya. Su yok. Koktu millet.
Beraber aynı yerde misiniz?
Evet, hep aynı,
Zaten 5 kişi biz ben attım dolmuşun içinde soba kurdular.
Evet, aynı yerdeyiz. Bir de çok aşırı derecede vahşilik yapıyorlar. Bize fırsat vermiyorlar yani.
Dolmuşun içinde 23 kişi var. Oturacak yer yok. Kapandı, şarjım bile yok.
Biz 3 gündür tir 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 titreye titreye donuyoruz yani çadırların içinde.
Ben attım.
Yani üzerimizi örtüyoruz örtüyoruz ama ısınamıyoruz.
Evler yıkıldı zaten. Kuzenimin kardeşi öldü. İçinde çıkmadılar. 2 çocuğu var. Yeni evliler. Ya çıkaran bile AFAD gidiyor yatıyor. Sanki keyfe gelmiş. Çalışmıyorlar. Siz doğruları söylemiyorsunuz. Ya doğruyu söylüyorsunuz. Ben sizi tanımıyorum. İzliyordum videolarınızı ama benim sizde yediğim yok, içtiğim yok. Ben hukuk öğrencisiyim. Doğruyu söylüyorum. Yalan söylemiyorum.
Bir de başkanım bir şey daha söyleyeceğim.
Okulu da bıraktım. Okul da bitti benim için artık.
Çok video çekip reklam yapıyorlar. Bizim çocuklarımız şehir dışında bizi gördükleri zaman çok kötü oluyorlar. Ağlamaktan kendilerini paralıyorlar. Lütfen buna da dikkat edelim yani.
Ya çalışmadılar. Herkes öldü ya. Biz kaç gün bekledik ki gelsin çıkarsınlar diye. Hadi. Tamam, Allah razı olsun. Bunu da saklayacağım sizden hatıra olsun inşallah.
Benim amcam var rahatsız, buraya gelemiyor.
Evet.
Çadır istiyor, çadır vermiyor. Şehir dışına çadır vermiyor. Yani adamı olan götürüyor. Adam olmayan da burada rezillik çekiyor.
Bize gelince
Ben hayvanım var, 20-25 tane geçim var, inem var. Çadır istiyorum ben oradan buraya gelemem diyor. Hayvanı buraya getirin diyor, getiremezsin diyorlar. Çadır vermek diyor. Kalıyorsun burada kal diyor. Bunu hayvan çağırırlar.
Kızım bu Suriyeliler evimizdeki eşyaları çalıyorlar.
Çalıyorlar. Onu demeye geldim ben.
Oradan söyleyeyim.
Yani bu AK Parti MHP demiyorum ben.
Kuyumcu dükkanımızı sayıyorlar. Şu evimizde bir şey koymadılar. Yani bunu biz aha deprem oldu evimizi memleketimizi terk edemedik.
Televizyona da çalmışlar başkanım.
Ne var onlar terk etsin de geçsinler Türkiye'mizi ne istiyorlar?
Çalmışlar her şeyi, her şeyi.
Yani yiyeceğimiz
Patlatıyor, her şeyi
Ablam bir şey sorayım mı?
içeceğimizi bunlar Suriyeliler alıyor ya.
patlatıyor.
Soğuktan yatılmıyor başkanım.
Doğrudur.
En önemlisi zoba burada. Tamam hocam.
Tamam. Var şeyler tamam.
En önemlisi.
Yok hayır efendim.
Onu biliyorum.
En önemlisi o ablam.
Ben tüp için konuştum Sayın Erdoğan'la.
Sağ ol.
Dün yaptığı açıklama yani sizden aldığımız bilgiydi.
Evet sağ ol. Evet. Evet.
Şimdi buraya da onu gönderilmesini sağlayacağım ben.
Oldu ablacığım. Teşekkür ederim.
Aile dostumuz bunlar.
Ankara'ya alalım.
Bunlar bizim aile dostumuz.
Tamam bak gelebilir misin?
İki çocuğuyla beraber.
Biz karşılayacağız. İki çocuğum var. Şimdi evin barkın var mı senin burada kızım? Yok.
Yok da burayı bırakmaz bu.
Tamam. Hayır sonra göndeririz.
Ha, bilmiyorum, o kendini tercih.
Şimdi burada buralarda bu soğuklarda kalacağını al çocuklarını ben sağlayacağım.
Evet.
Şey var yani ev Organize edeceğim. Kalacak yer organize edeceğim kızım sana. Tamam mı?
Allah razı olsun.
Sonra dönmen canın istiyorsa dönersin.
Yaza doğru.
Burada da ailem var.
Ha?
Burada da ailem falan var.
Ailen kaç kişisiniz?
Köyde, ben köydeydim zaten. Enkazdan sonra köye gittim. Daha bugün geldim. Hastaneden çıktım.
İşte şimdi köye mi gideceksin?
Buradayım.
Burada.
Köylerde yaşam daha zor olduğu için.
Şimdi tamam bak burada yaşayıp iki çocukla ne yapacaksın kızım? Ben onun için söylüyorum. Sonra dön. Yani telefonlarınız var. Birbirinize görüşürsünüz, edersiniz. Bir sistem kurabilirim. Sonra elbette dönecek. Sen koskocaman kadınsın. Çocukların kaybolacak halin yok beraber. Tamam mı? İstersen Antalya'da organizasyonumuz var. Otelde kalabilirsin yaza kadar. Ücretsiz, herhangi bir şey yok. Çoluğun çocuğun beraber kalabilirsiniz. Yanına işte ne bileyim ben anneni babanı da alabilirsin. İşi gücü yoksa. Ya da dersin ki Meral abla ben Ankara'ya senin bulunduğun yere geleceğim. Ankara'ya gelebilirsin. Tamam, karar ver. Sonra dönersin. Şimdi burada çocuk olmaz. Bak olmaz. Bu bir, yani şeyden çıkmışsın. Bak oradan çıkmışsın. Senin ve çocukların için söylüyorum. Tamam. Yanlış bir şey olursa ilan edersin kızım, merak etme. Sen misin? Sen de Muhammed'tin değil mi? Ne oldu eline? Düştün. He.
Kurban oldum Allah'ım. O tipler ne zaman ulaştı Meral Hanım?
En hızlı şekilde.
Benim ama bebeğim var.
Hemen.
En hızlı şekilde.
Hemen lazım bana.
İstasyon altı bak bak hele yürü.
Tamam.
Menderes Mahallesi istasyon altı.
Mama bir de tüpüm, hemen tüpüm olursa.
Menderes Mahallesi istasyon altı 99. Tamam. No 10. Evlerin numarası.
Isınacak zobayla tüpüm.
Şimdi benim acilen 5 tane çadıra ihtiyacım var.
Burada çözeceğim.
Bunu alamıyorum. Çocukları yeni doğmuş bebeler var.
Esma, 5 tane çadıra ihtiyacım var diyor beyefendi.
Tamam efendim.
Ben hani böyle bir teklif sunduğum arkadaşımız da burada kalmak istiyor.
Tamam.
Onlara da çadır.
Hemen efendim.
Hemen organize ediyorsun.
Tamam. Hemen.